Tamam, şimdi yumurta alacağız buraya, tamam mı? Yemek için kızım. Bak ben sana vereceğim, sen sepete koy, tamam mı? Bak burada var tavuklar biraz yumurtlamış. Ben sana vereceğim, sen sepete koyacaksın. Dikkat et ama, tamam mı? Burada daha iki tane daha var.
Ay.
Yavaş yavaş yavaş.
Bana da, bana da.
Dur, şimdi sepete koyarken bak.
Nasıl?
Al Züleyha.
Mama. Mama. Bakayım oraya.
Yavaş yavaş yavaş.
Mama.
Atma öyle oğlum, atmadan yavaş bırakacaksın. Yavaş yavaş Ayla. Gel buraya, buraya da gel.
Bakayım, bakayım ya.
Dur Ayla, şimdi gene koyacağız. Gel bak bak, yumurta koyacağız, tamam mı Ayla? Gel Züleyha, orada daha yok, buradan bak gene yumurta alacağız. Gelin.
Bir tane.
Abla işiniz bittiğinde şu kapı kapalı olsun.
Tamam. Oh, tamam. Dur şimdi dur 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 bak.
Ben de alayım.
Bak.
Ben alttaki, ben alttaki.
Dur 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 az bekle. Bekle bak. Bu gösterelim bak. Çok küçük kuş yumurtası gibi bak, yavaş kırılır bebeğim, dur. Dur göstereyim göstereyim. Bak öbür yumurtayla gösterelim daha iyi belli. Tamam. Dur dur böyle göster. Dur bir saniye. Tamam tamam, onu değil onu değil Ayla, bu büyük vereceğiz sana. Bunu vereceğiz. Ha. Züleyha al.
Ben yedim.
Züleyha bunu al.
Kek var. Züleyha gel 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 gel.
Bak koyabilirsin.
Kek var. Züleyha gel, kek var.
Dikkat et ama.
Şimdi
Dikkat et.
Kek var. Kek var.
hayvanları koyuverelim gençler.
Dur.
Çabuk çabuk.
Bak tut. Yavaş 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 gel. Koy bir içine yavaş yavaş. Yavaş koy yavaş. Bunları da koy. Dur gene vereceğim Ayla ben sana bak. Gene vereceğim.
Ne?
Bak burada yine var. Aferin. Züleyha düşersin bak. Bak buradan Züleyha'ya gene vereceğiz. Tamam Züleyha kendin al. Dur. Yavaş al bunu al bak. Burada bir tane bırakalım. Ayla bak burada bir tane daha var. Yumurtaları yiyeceğiz değil mi?
Daha var onda.
Bitti, daha yok, kalmadı. Hepsini aldık. Tavuklar yarın gene yumurtlayacaklar, tamam mı? Kalmamış. Evet, yumurtaları topladık. Tavukları da tabii saldık dışarıya. Burada var 3 tane. Bir tanecik burada. Burada zaten bir tanesi civciv. Çok büyük de değil. Hatta küçük. Bir tane yavrusu var. Birkaç tane burada. Kapısı açılınca mecbur tavukların hepsi birden fırlıyorlar. Çok yok, öbürleri bilmiyorum nereye gitti. Aslında biraz daha vardı ama şu an gözükmüyorlar. Evet. Tavuklarımız yayılıyor şu an, dışarı çıktılar.
Evet arkadaşlar. İyi günler. Görüşmek üzere. Hayırlı günler hepinize.